Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün 9'ar 9'ar ritmik sayma yapacağız. Hazırsak başlayalım. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.